Evet, bugün cezalı alfabe oyunu oynuyorsunuz.
Cezalı alfabe oyunu mu? O nasıl bir oyun abi öyle?
Alfabetik sırayla zorlu challenge'lardan geçeceksiniz. Pes etmeyen 10 milyon doların sahibi olur.
Yalnız abi bu para değil, altın, haberin olsun.
Tamam işte, buradaki altından 10 milyon dolar ediyor.
Aha, tamamdır, bu yarışmayı ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım, görürsün.
Hayır, ben kazanacağım. Hadi bakalım abi, başlayalım.
Ferited A harfi, Ahmet abiye tokat at, yürü.
Olamaz. Ahmet abiye tokat atamam ben.
Abbas B harfi, başından aşağı lav dök.
Hayır, bana denk gelen şeye bak. Nasıl yapacağım ben bunu? Olamaz.
Tarık sana da C harfi, cadıyla dalga geç.
Hayır yapmayın lütfen, en son dalga geçtim ki başıma kötü şeyler geldi.
Yap dedim, yoksa diskalifiye olursun.
Tamam yapacağım. Merhaba Ahmet abi, ne yapıyorsun?
Ne olsun vallahi Ferited, suçlularla uğraşıyorum. Bak iki tane hırsız yakaladım bugün.
Ne abi, lütfen beni çıkar buradan, 9 tane çocuğum var benim abi, bir daha yapmayacağım.
He, güzel, iyi yapmışsın Ahmet abi.
Sen nasılsın kardeşim, nasıl gidiyor?
Ya Ahmet abi ne olsun şey, Ahmet abi ben çok üzgünüm.
Neden üzgünsün söyle, moralin bozuksa bana anlatabilirsin. Ben bir abinim senin, abinim.
<laughs> Şey Ahmet abi o anlamda değil yani, ben tokat atmam lazım sana, al bakalım.
He, ne yaptığını zannediyorsun sen?
Ahmet abi kusura bakma, challenge gereği.
He, ben şimdi sana gösteririm, gel buraya.
Merhaba cadı.
Merhaba Tarık, hoş geldin.
Merhaba şey, hoş bulduk.
Ne istiyorsun benden, söyle bakalım.
Ya cadı şey diyeceğim ki burada çok kötü, aynı havuca benziyor.
Burnuma sen laf mı ediyorsun?
Tamamdır, challenge'ı tamamladım ben. Ben challenge'ı tamamladım.
Gel bakalım sen buraya, ben sana şimdi gösteririm.
Hayır. Of of arkadaşlar, şu halime bakın, çok pis dayak yedim ya. Of. Bu nasıl bir challenge arkadaşlar? Bu nasıl bir challenge böyle Allah aşkına ya? Ben hayatımda böyle bir dayak yemedim arkadaşlar. Ben böyle bir dayak yemedim.
<laughs> Vallahi çok güzel olmuşsun böyle, daha yakışıklı olmuşsun Ferited.
Ya bir susun sunucu bey Allah aşkına, bir susun ya. Of.
Of ya, şu halime bak ya, rengim kaydı, hayatım soldu ya. Of of.
Abbas sana ne oldu oğlum? Sen niye böyle grileştin? Siyah beyaz olmuşsun. <laughs>
Ne yapayım oğlum ya, kafamdan aşağı lav dökmek zorunda kaldım, bu hale geldim, yandım oğlum, rengim kaydı.
Renksiz olmuşsun arkadaşlar. Abbas'ın renklere gitmiş, şuna bakın.
Dalga geçme, çok gülen çok ağlar, sen de dayaklık olmuşsun.
Evet ya, çok pis dayak yedim Abbas, çok pis hem de. Siz Allah'ınıza şükredin. Bir de bana bakın, adamdan 5 paralık oldu. Beni köpeğe dönüştürdüler. Tarık köpekçik Tarık, gel bakalım oraya oğlum.
Gel bakalım oğlum, gel sana kemik vereceğim. Bak fazla konuşma, ısırırım he.
Tarık da köpek olmuş. Nasıl challenge arkadaşlar, beğendiniz mi?
Beğendik abi, ben devam etmek istiyorum. 10 milyon dolar için değer.
Ben de devam edeceğim ya. Değer bence de.
Evet bence de değer. Köpek olurum daha iyi. Tamamdır, biz devam ediyoruz.
Peki Ç harfi Abbas.
Efendim.
Bu elindeki şiş suratıyla kendine bir çiş havuzu yapma işine gir.
Aa, olamaz. Ben ne yapacağım abi? Bana niye hep kötüleri denk geliyor?
Evet, D harfi Ferited.
Efendim abi, ne oldu?
Denize gir ve köpek balıklarını selamla.
Hayır ya, bana neden kötüleri denk geliyor? Neden? Eyvah, şimdi köpek balıklarını selamlayacağım. Nerede köpek balıkları acaba? Aa!
Evet Tarık, son olarak E harfi evini patlat o TNT'lerle.
Hayır, hayır yapma.
Yapacaksın. <laughs>
Olamaz arkadaşlar, olamaz.
Of ya, şu halime bakın arkadaşlar. En azından rengim geldi, sarı oldum.
Abi sen deli misin? Bir sıkıntın var mı?
Yo, deli değilim. Neymiş, neden öyle bir şey dedin şimdi sen bana?
Abi ne bileyim ya, çiş havuzuna niye giriyorsun sen, delirdin mi?
Bu seni ilgilendirmez. Benim adım Abbas, bağlasan durmaz abi.
Abi istersen akıl hastanesine götürebilirim seni.
Laflara bak, laflara bak. Git buradan, yoksa bu demir küreği kafana indiririm he.
Tamam gidiyorum abi, özür dilerim abi.
Allah Allah, adama bak ya. Benimle dalga geçiyor. Dalga geçiyor.
Şey abi, lütfen bana bir şey yapma abi, lütfen yalvarırım. Ben köpek balıklarını çok seviyorum biliyor musun? Ben köpek balığı dil edebiyatı okudum.
Acaba nereni yesem? Kolunu mu bacağını mı?
Abi zaten bir kolum gitmiş, gözünü seveyim abi, düzgün seçim yap. Zaten bir kolum gitmiş ya.
Bacağın çok iyiymiş. Nom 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 nom.
Aa, ne yapıyorsun abi? Bacağımı geri getir.
Aa, güzelmiş. Şimdi ben bunu akşam afiyetle yiyeceğim. Biraz tuzlayacağım, baharat dökeceğim, yiyeceğim.
Olamaz. Bir bacağım gitti arkadaşlar. Şuna bak. Dur bakayım yürüyebiliyor muyum? İnşallah yürüyebiliyorumdur. Aa, tamam abi, ben böyle yürüyebiliyorsam sıkıntı yok arkadaşlar. Tek bacaklı oldum ama yürüyebiliyorum. <gasps> Allah! Tarık'ın evi patladı. Tarık ne yapıyorsun oğlum? Evini niye patlattın? Psikopat mısın sen? Bana ev var bir denk geldi. Evini patlat dedi, ben de patlattım. Tarık ne oldu evine ya? Arkadaşlar Tarık'ın evi gitti, gördünüz mü?
Senin de bacağın gitti ama.
Aa, dalga geçmeyin sunucu bey.
Öf öf, aman Allah'ım. Biraz kötü kokuyor olabilirim. Kusura bakmayın.
Ay Abbas hem de ne koku ya, burnumun direği kırıldı. Vallahi benim de burnumun direği kırıldı. Göbeğim ama kırıldı yani.
Susun be, dalga geçmeyin. Tek bacaklı. Ha.
Bunun evine ne olmuş be? Evi patlamış. Ha, evsiz Tarık, evsiz.
Çok gülen çok ağlar, görürsün.
Evet Ferit'in F'si. Ferited senle başlayalım.
Eyvah, niye benle başlıyoruz?
Fırlat kendini uzaya, hadi bakalım.
Abi yapma, gözünü seveyim, yapma lütfen.
Hadi yürü, makineyi yap.
Olamaz arkadaşlar. Kendimi uzaya fırlatacakmışım bunlarla. Hayır.
Evet Abbas, Y harfi.
Benden niye sıra başlıyor? Tarık'tan başlasın.
Y harfi, git kendini belediye binasından at.
Hayır, hayır.
Evet Tarık, H harfi.
Olamaz, inşallah iyi bir şeydir.
Halis Muhis dünyanın en acı biberini ye.
Hayır, yardım edin. Ben bunu nasıl yiyeceğim? Arkadaşlar yemem lazım. Num num num. Yedim. Tamamdır arkadaşlar, sistemi hazırladım. Hadi bakalım kazamız mübarek olsun. Olamaz. Arkadaşlar ne yapacağım ben şimdi? Eyvah. Eyvah. Arkadaşlar acaba nereye uçacağım? Nereye uçacağım acaba? Aaaa!
Dur, bunu neden yapıyorsun? Yapma Abbas, yapma, neden yapıyorsun?
Yapacağım çünkü kaçtı? 10 milyon dolar kazanacağım.
Ya kim sana 10 milyon dolar versin aşağı atladığın için, saçmalama.
Yo, niye vermesin ki? Verirler oğlum, verirler tabii, ben kazanacağım.
Bak baştan sana 1 milyon dolar veriyor.
Evet al bak, 1 milyon dolar vereceğiz sana. Yapma kardeşim, gözünü seveyim, beni de kirleteceksin.
1 milyon dolar mı? <laughs> 10 milyon kazanmak varken ne yapayım ben 1 milyonu? Neyse 1 milyon da alayım bari. 11 milyonum olur. Hadi bay bay. Aa! Aa!
Ayran! Ayran istiyorum! Ayran! Ayranları alacağım. Olamaz arkadaşlar. Yanıyorum.
Hey ne yapıyorsun? Parasını ver, parasını ver.
Şöyle vereceğim abi. Aa! Aa!
Of ya, çok kötü bacaklarım kırıldı. Paralar da gitti. Ama neyse, 10 milyon dolar için değer.
<laughs> Abbas şu haline bak ya, yazık sana.
Biz ne olmuş ki? Ne dalga geçiyorsun be? Ne dalga geçiyorsun?
Çok kötü kokuyorsun. <laughs>
Oh be! Ne acıymış bu abi, ne acı ya! Hala kendime gelemedim.
Öyle öyle, dünyanın en acı biberi Halis Muhis.
Ferited nerede? Aa, aman Allah'ım! Düşüyorum! Aa! Merhaba, merhaba, selamlar.
Oğlum korktum be. Nasıl bir düşüş o öyle?
Harbiden ben de korktum. Bir iki dakika uzaya çıktım geldim. Uzaylılara bir selam verdim geldim.
<laughs> İyi yaptınız. Pes etmek isteyen var mı?
Ben vallahi tek bacaklı ve tek kollu olmama rağmen pes etmiyorum. Siz ediyor musunuz?
Hayır, 10 milyon için yaparım bayağı bir şey ama çok şey yapmam yani.
Ben pes edebilirim vallahi. Moralim bozuldu ya. Bu ne böyle?
Vallahi ben de köpek olsam benim de moralim bozulurdu.
Şimdi rastgele harfler vereceğim. Ferited.
Buyurun abi.
T harfi, TNT'yi ye.
Abi yapma, o kadar da değil. Abi yapma o kadar.
Abbas U harfi, uçaktan atla.
Ya ben niye sürekli bir yerden atlıyorum? Yeter yeter.
Tarık sana da Z harfi, zehir iç.
Ya bu ne ya? Bana sürekli kötü şeyler geliyor. Tarık Allah'ına şükret, az sonra TNT yiyeceğim.
Siz Allah'ınıza şükredin asıl be. Az sonra uçaktan atlayacağım. Aa!
Of ya, içmem lazım. Eyvah, ben bu TNT'yi burada yiyemem arkadaşlar. Şöyle sote bir yere geçeyim, orada yiyeyim. Olamaz. Bu nasıl bir challenge abi ya? Ya abi gözünü seveyim ya. Ben buna geçecek adam mıydım? Neyse yiyorum Ferit ailesi. Allah yiyorum arkadaşlar.
Vay be, köy buradan ne kadar da güzel gözüküyor. Olamaz, atlamam lazım arkadaşlar.
Hayır. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Atlayamam ben şimdi. Aa, aman Allah'ım. Allah, ben ne yapıyorum? Aa!
Eyvah, bunlar bayağıdır gelmedi. Ne oldu bunlar acaba? Tarık. Eyvah, Tarık bayağı bir zehirlenmiş. Ferited sen en son buradaydın. Sana ne oldu?
Abi ne olduğunu sorma, yüzümü yebağını sorma. Çok feci parçalandım.
<laughs> Bunlar bayağı kötü oldu ya. Ana Abbas'ın uçağı doğru şurada. Abbas'ın da uçağı ve tekerlekli sandalyesi burada ama kendisi yok. <laughs> Neyse videoyu ben bitireyim. Sağda solda iki tane video var. Tıklayın o iki videoyu arkadaşlar. Tıklasanıza. Sizleri çok seviyoruz ha. Sağda solda iki tane video var. Onlara tıklayın. Ortada çıktı. İki tane, onları tıklayın bakalım. Kanala abone olun. Video like atın. Sağda solda iki tane video var. Onlara tıklayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.